Özleştik, bir sarılalım mı ya? Bir özleştik sanki ya. Ben zehri vereyim mi? Bir bir sarılalım ya bir. Ne diyorsunuz? Bir özleştik sanki be. He? Eko var biliyorum, evet.
Abi yankı var.
Hoş geldiniz. Oğlum utandım lan şu an. <laughs> Selamlar. Bak şimdi size bir sürprizim var bak. Aa, oğlum gözüküyor ya. <laughs> Oğlum ben, hocam kurguyu yanlış yaptık beyler ya. Kurguyu yanlış yaptık. Yayına böyle başlayacaktım. Sonra size diyecek.
Selamun aleyküm.
Kurgu bir, bir tık yanlış yaptık kurguyu. Heyecandan olsa gerek. Maskenin gözleri var, evet. Nasıl olmuş? <laughs> Ya buraya ne yapılan? Oğlum sen manyak mısın? Beni korkuttun ama. <laughs> Senin kafana sıçayım Sefa. Balkonda biraz teras gibi, karşıda da evler var sana. Biri geldi bakıyor falan zannettim. <laughs> Nasıl olmuş ortam? Bence çok güzel. Tam benim bana uydu. Yalnız şu şurada şurada bilgisayar kasası kutusu var. Yatağın içine sığmadı, o mecbur orada duracak. Bakalım Muğla'da kaç ping alıyoruz? on dokuz. Oğlum Muğla on dokuz, Frankfurt niye altmış altı? Bunlar niye böyle? Biz hadi olmayacağız. Santralle bu arada. Oo. Oğlum ev yıkılıyor beyler. Ev vlogu gelecek kankam. Büyük ihtimalle bayramdan sonra gelecek ama. Aa aa. Aa. Şu an bak şu an oğlum benim bir tuşum bozuldu. Bir, bir tuşum bozuldu. <laughs> Bir şey basamıyorum. İki oluyor bir. Tamam. Çalıştı. Çalıştı çalıştı. Tamam böyle. Klavye bazen böyle davranmak lazım arkadaşlar. <laughs> Misafir gelse Afgan zannedecek beni demiş. Zaten değil miyiz biz Afgan Sefa seninle? Sen Suriyeli misin? <laughs> Afgan benmişim. Evet, ilk rekabetçi maçımız ilk evde. Bak şimdi yakında adam var. Hocam böyle işte burada. <laughs> Senin ben biraz gel burada, helal olsun. Şu kamera çok büyük dediniz, ona ben bir bakayım. Kamera iyi oğlum, haritayı kapatıyor işte, neresi büyük ya arkadaşlar, gayet ideal. Aile boyu mega. Hocam burada bak şimdi, burada trap'i nasıl atlatırız? Ananı s**. Ay çok korktum lan. Hareketlere bak. Hoca götüler yaptı hareketlere bak. Yere yere bir de hızlanma atıyor ya. Aklım çıktı ama. Aklımda kiralan adam yok. Bak şimdi ilk kili nasıl alıyorum izle.
Bence ondan sonra infoyu versin.
C düştü, gelsenize. Ya benim sen salaksın. iki yüz kırk sekiz ne ya? Ahmet Kaya taktik ya, yemin ederim Ahmet Kaya taktik ya. iki yüz kırk sekiz mi? Ya yüz kırk sekiz arkadaş. Benim İngi benim Türkçe bazen yetmiyor. İlk kili ben alacağım demedim mi? Birim aldı iki. Nasıl birim aldı lan? Ben vurmadım oğlum. İlk seyirci ben vurmadım. Birim C'yi mi vurdu? Siz de amının kayıt şeyi gibisiniz ya.
S D A ile aynı maçtasın biliyorum. Anladık, S D A var karşıda. Evet arkadaşlar anladık. Oğlum biliyorum lan, biliyorum.
Allah dur dur dur. Tamam birini vurdum. Bekle, diğerine vuracağım.
Yapacağını biliyor mu hareketini? Bu çocuğun main hareketi. Biliyorum yani bu hareketi yapacağını. Biliyorum oğlum.
Yatacağım bro, yatacağım. Gel aya gel aya gireceğim, bekle.
Yatacaksın buraya yatacaksın dedi mi? Der. Reis sana yat aşağı diyor sana. Desin kanka. Adam güzel oynadı. Diyecek tabii, ne diyecek?
Vurup kaçmam lazım.
Hareketlere bak! Hareketlere bak! Bu ne? <laughs> Böyle bir şey mi oğlum? Allah'ın maymunu ya. <laughs> Amerika'ya hareket yemin ederim. İkidir aynı hareketi yiyorum ya. Tövbe yarabbi yarası. Böyle bir mumuk yok ya.
Jet'le fade biri amına. Ondan sonra jet fade'i boost diyor.
Oo, birim birim kaya. <laughs> Çocuk çocuk smoke noktayı koydu.
Gidiyorum.
Spike ortada düştü.
Biri bayside, biri window.
Yattım yalnızlığı bir hasretli. Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Bombayı bana aldırabilecek misin? Bak ben heaven altındayım, gel adam burada, adam burada gel.
Kanka O P save'li istiyorsan diyeceğim. Bence denenmez buranın tam. Seda maymun eder seni kanka. Hayatta vermez ama. Vermez yani. O çocuk çok güzel oynuyor bu arada. Gerçekten çok iyi oynayan bir lavuk. O lavuk bayağı iyi oynuyor.
Ercan ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun Ercan? Ne diyorsun lan? Ha?
İçeride burada fade var. Ee, şurada da jet var.
Sedacığım salar mısın aşkım? Ne diyorsun lan? Peşimden ya. Çocuk beni salmıyor kanka. Aşık oldu bana amına.
Geçit kapandı.
Allah Allah. Yerlerini fıttırdı.
Beşler çıkarttı cepten yavşak, nereden çıkarttı?
Tamam arkadaşlar, karşıda yayıncı olabilir, gayet normal. Sakin, oyunumuza bakıyoruz. Abi cumartesi pazarında seni gördüm. Siktir lan. Nerede gördüm? Ben Malatya'da değilim. <laughs> Abi Sivas'ta seni gördüm, otobüste el salladım. <laughs> Reisimiz kill alamamış, çok iyi. Abi dokuz on altı sağ var. Efendim kankam.
Ne yapıyorsun kanka, iyi misin?
Tam seni gömüyordum ben de. <laughs> Yakalandık. Yakalandık. Sağda sağda yakın. Bak hop.
Gidiyorum.
Şaka mı? Arkanda arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkada sayfa girmiş.
Spike B'de.
Kanka ben severim. S D A'yı çok severim. YouTube videolarını falan da izlerim yani. Güzel bir oyuncu.
Oğlum orada hala gözüküyor muyum? Hocam dur sıkma. Hocam eve gideceğiz.
Başaramadık abi.
Tahta ismim yazan arkadaşlar, bundan sonra havuz yayını açıyoruz. Buraya bir tane leğen atıyorum. Böyle işte elli lira yollayanın baş harfini. Koluma, bacağıma, götüme olur. <laughs> Abi seni Eskişehir'de hamamda gördüm. Hala <laughs> şey var ya, Masum baba şey yapıyor ya. Ya birim babanı kaçırıyor. Hocam sen ben hiç adam vuramıyorum, bence yor oynamamış. Haklısın kanka, doğrudur. C açılıyor, C'ye dikkat edin. C'den iki kişi açılıyor beyler.
Son oyuncu.
Çekil.
Kabusa gömülün.
Tam bir flash gelmedi mi?
Zıplayalım.
Bu kadar makara yapmasaydı iyiydi.
Sahte ışınla. Bu iş bende.
Kaldırma ya. Allah Allah, bomba nerede oğlum? Bomba ver hele.
Spike bende. Geri gel.
Oğlum bassana şuna hocam ya.
Sahte ışınlanma. Spike yerleş.
Bak şimdi Playz'i izle chat.
Geldi short.
Ne? Ne alaka ya? Ne alaka ya? Oğlum nasıl Q'sunu duymadım onu? Ah be, güzel bir clutch olacaktı da neyse, nice try. Nice try dediklerimiz.
De olur böyle be.
Olur be kanka. Olur ya, nasip değil ya.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına? Karbanın yüzü gülür mü amına?
Yem çıktı.
Oğlum A'ya bas, A'ya bas. Ya Allah'ını seversen bak. Valorant zaten duvarlar kerpiç yani. Bütün mermiyi geçiriyor. Bari şu çıkıntıları yapma ki şu klon şurada geçebilsin. Allah'ını Allah'ını seversen. Şu bir klon şuraya takılmasın ne kadar saçma ya. Klona bak, buraya takılıyor. Bekle bir dakika.
Ah tükürdü.
Heaven altı bir sol.
Sahte.
Bir arkası. Hocam korktum, ben öldüm aga. Benim mesai burada biter aga. Oo, Brimstone. Ares oynuyor kardeşim, bunun ligi ne ya? <laughs> Ares de oynamazsın bu arada hani hocam. Aa, girer mi? Girer. Ölme birim. Birim lütfen ölme. Ölme çocuk smoke.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çocuk smoke yapma be oğlum.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Sedo.
Günü kurtardın.
Eyvallah.
S D A diyorum sana. Yaptı hareketini.
Oyun bu işte ha kardeş. <laughs> Elim burada. Elim çıkardı.
Seviyorum birader, adam güzel yoru oynuyor amına. Harbi güzel oynuyor yoruyu ya. Güzel oynuyor kanka, çocuk yoruyor, kusursuz oynuyor. Yoru çocuk için yaratılmış gibi bir şey amına. Vallahi bak.
İyi iyi, Chamber'ı pazara yolladık orada. Elim kopardı pezevenk ya. Kim var lan? Kuzenim kuzenim. Biraz önce dedim ki bu vuruşları nasıl atıyorsun dedim. Bu demek ki bu sırada atılıyor. Hadi ya, birini vurdum zannettim ya. Double'lar önünde iki var, bir tane de window var. Jet burada, birim burada.
Geliyor. Reis beni sal ya. Beni sal ya.
Lan dedim içeriye kaçar, C'yi sonuna atarım, çıktı pezevenk. Ya dedim içeri doğru gidiyordu ya. Dedim o içeri gider pikleme. Duvarın burasından atarım klonu. Şerefsiz direkt pikledi. Adam yapması gerekeni yaptı ya. Hocam C'yi buraya bıraktık.
Yem.
Gerildik. E'yi hazır tuttuk. Son bir saniye sıfır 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 sıfırda atıyoruz E'yi. Ama bunu biraz yakın mesafeden atmamız lazım ki hızlı gitsin. Ananı...
Zıplayalım.
Ne oluyor lan? dört yüz ping ne oğlum?
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Ağlan abi. Ya oğlum bir anda beş yüz M S çıktı lan şey internet. Yeni eve geldik, yayın açalım. Bugün aşırı yoruldum. Yarın yayın açarız zaten.